Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Ankara'da yaptığı açıklamada memur ve memur emeklilerine %25 zam yapılacağını duyurmuştu. Zam oranının beklentilerin altında kaldığı eleştirilerinin ardından bugün AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında kameralar karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, memur ve emekli maaş artış oranını %25'ten %30'a kadar çıkarıldığını müjdeledi.
Memurlarımızın ve emeklilerimizin maaş artışlarını yeniden bir değerlendirdik. Malum olduğu üzere geçtiğimiz yıl memur maaşlarında %87'lik artışa gitmiş. Özellikle Temmuz ayında %42'ye varan bir zam yapmıştık. Enflasyon oranına endeksli hesaplara göre memurlar ve memur emeklilerinin %16,48 oranında, SSK ve Bağkur emeklilerinin ise %15,4 seviyesinde maaş artışı alması gerekiyordu. Memurlarımızın ve emeklilerimizin durumlarını bildiğimiz için bu oranlara razı olamadık. Hazine ve Maliye ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlarımızla yaptığımız değerlendirme sonunda bütçe imkanlarını zorlayarak memur ve emekli maaşlarında %25'lik bir artışa gitmeyi kararlaştırmıştık. Bunu da dün katıldığımız memur buluşmasında kamuoyuna bu şekilde duyurmuştuk. Memur buluşmasına giderken bakanlarımıza bu oranı daha da yukarı çıkartacak formüller bulmaları talimatını vermiştik. Dün ve bugün yürütülen çalışmalar sonunda başka bazı alanlarda fedakarlık yaparak memur ve emekli maaş artış oranını %30'a kadar çıkartabileceğimiz imkanlar sağladık.
Düzce Belediyesi tarafından Batı Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılan Prusias Antik Kenti'nde kazı çalışmaları bir yandan devam ederken bir yandan da yerli ve yabancıların ilgi odağı alıyor. Kyushu Üniversitesi'nden Japon bilim adamı Profesör Doktor Kazuo Miyamoto ve eşi Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün misafir olarak geldikleri Düzce'de Prusias Antik Kenti'ni gezdi. Miyamoto ailesi 3000 yıl önceye dayanan tarihi güzelliklere hayran kaldı. Başkan Özlü, Konuralp Antik Kenti tiyatro kazılarının aralıksız olarak sürdüğünü belirterek 3000 yıla varan bir tarih. Önce Medusa, sonra Apollo heykeli, geometrik bezemeli mozaik döşemesi gün yüzüne çıkartıldı. 3 yıl önce bu kazılara ağırlık vermekle ne kadar doğru bir iş yaptığımızı görüyoruz dedi.
Düzce'de iki farklı mağazada yaşanan hırsızlık olayları saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. İlk olay Bolu Caddesi üzerinde bulunan mağazada meydana geldi. Çocuk hırsız güvenlik kameralarını aldırış etmeden mağazanın önünde bulunan pazar arabalarından bir tanesini aldı. Bir kadına da hangisini alıp alamayacağını gösteren hırsız daha sonra diğer ürünü alıp ilk aldığını geri bırakmasının ardından bölgeden uzaklaştı. Mağaza sahibi Handan Vurulan Durdu, hırsızlık olaylarının son zamanlarda artış gösterdiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Maalesef böyle bir olay yaşadık. İlk defa da yaşamadık. Bunu daha önce de defalarca kez yaşadık. Öyle aileler var ki çocuklarını hırsızlığa teşvik ediyor. Çocuklara saygıyı, sevgiyi, dini öğreteceklerine, eğitim vereceklerine çocuklara hırsızlık öğretiyorlar. Bundan da hiç utanmıyorlar. Yani ailelerin bir an önce, çocuklardan önce ailelerin eğitim alması lazım. Bir insan çocuğunu suça teşvik ediyorsa o çocuk ileride daha kötü suçlar işleyebilir. Yani bu çocuk hırsızlığı suç olarak görmüyor. Çünkü ona bunu yaptıran ailesi, ailesinin doğruyu yaptırdığını zannediyor. İleride de bu çocuklar hırsızlıktan daha öteye gidecekler. Katil, işte ne bileyim insanlara zarar veren boyutlara gidecekler. Onlar için normal olacak çünkü bunlar. Yani bizim çalınan malımızla kaldık, evet. Çalınan mal olsun ama çocuklarımızın geleceği çalınıyor bu aileler yüzünden. Bu çocukların gelecekleri için artık bir dur denmeli. Bu tür ailelere eğitim verilmeli. Eğer hala yapmaya devam ediyorlarsa bu çocukları bu ailelerin elinden alıp ziyan olmalarını da engellemeli diye düşünüyorum. Yani bu konuda kime iş düşüyorsa, hangi devlet kurumuna iş düşüyorsa bilmiyorum. Ama bir an önce artık el atmalılar, bir an önce bunu durdurmalılar. Çünkü çok gerçekten içler acısı şeyler yaşıyoruz ve görüyoruz. Anne kızına hırsızlık yaptırıyor gözümüzün önünde. Yani bu ilk değil de son da olmayacak ama inşallah son olur diye düşünüyoruz.
İkinci hırsızlık olayı ise Akçakoca Düzce D655 karayolu üzerinde bulunan bir mağazada yaşandı. İsmi öğrenilemeyen şüpheli mağazanın yoğunluğunu fırsat bilerek kasiyerin bulunduğu alana geldi. Hırsız bir süre bekledi ve kasiyerin yoğun olduğu bir anda kasada bulunan iki telefonu çaldı. Kısa bir süre mağazada gezinen adam daha sonra eline aldığı telefonları cebine koyarak mağazadan ayrıldı. O anlar saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri düzenli denetimler çerçevesinde kent merkezinde dilencilere göz açtırmıyor. Vatandaşların manevi duygularını istismar ederek haksız kazanç elde eden dilencilere şehir merkezinin birçok noktasında operasyon düzenleyen ekipler dilencileri zabıta karakoluna götürerek üstlerinde bulunan haksız kazançlara el gerçeklerinden ayırt edilmesi zor olacak şekilde sahte araç kiralama siteleri oluşturarak özellikle yılbaşında araç kiralamak isteyen 200 vatandaşı 5 milyon lira dolandıran şebekeye İzmir merkezli 12 ilde operasyon düzenlendi. Operasyon hakkında Operasyonda hakkında gözaltı kararı bulunan 31 kişiden 25'i polis ekiplerince kıskıvrak yakalandı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma çerçevesinde harekete geçen siber polis, İzmir merkezli Bursa, Düzce, Hatay, İstanbul, Kırıkkale, Konya, Manisa, Mersin, Samsun, Şanlıurfa ve Van'daki adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Özel Harekat Polisi'nin de destek verdiği operasyonda hakkında gözaltı kararı bulunan 31 şüpheliden 25'i gözaltına alınırken diğer şüphelileri yakalamak için çalışmaların sürdüğü kaydedildi.
Aç polis aç. Sait.
Ablacım aç aç polis. Sait gel. Polis ablacım.
Sait.
Yat yere. Yat yat.
Kimsiniz kardeşim siz?
Polis abla polis.
Ne oluyor ama niye aldınız? Ne oluyor? Ya ne oluyor?
Bir saniye, bir saniye bekle abi. İzah edeceğiz, tamam.
Ya ne oluyor ama kardeşim?
Çocuk var mı?
Var, benim kızım da var küçük.
Sen çocuğun yanına geç abla.
Ama ne oluyor?
Şuradan çorabımı alsam bir dakika.
Hı?
Çorabımı alsam dondum.
Hı. Dur bakayım.
Düzce Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kayıt dışı ve sürekli devamsız öğrencilerle ilgili 2022-2023 eğitim öğretim yılı itibariyle yaptığı çalışmalar sonucunda toplam 369 kayıt dışı ve 639 sürekli devamsız öğrenci tespit edildi. Kayıt dışı ve sürekli devamsız öğrencilerin eğitim öğretim sürecine kazandırılması için Milli Eğitim Müdürü Taner Kırbaç Başkanlığı'nda mesleki eğitim, orta öğretim, din öğretimi ve temel eğitim birimlerinden sorumlu yöneticilerden oluşan bir komisyon kuruldu. Komisyon tarafından koordine edilen çalışmalarda okullarda da okul müdürü, müdür yardımcısı, rehber öğretmen ve sınıf öğretmenlerinden oluşan tertip komisyonları oluşturuldu. Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde okullarda kurulan komisyonlar tarafından kayıt dışı ve sürekli devamsız öğrencilerin ikamet ettikleri bölgelerde bulunan muhtarlıklar ve öğrencilerin evlerine ziyaretler gerçekleştirildi. Bu ziyaretler sonucunda tespit edilen 369 kayıt dışı öğrenciden 56 öğrenci mesleki eğitim merkezine, 148 öğrenci açık liseye yönlendirildi. 165 öğrencinin eğitim öğretim sürecine dahil edilmesi yönünde Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar devam ediyor. Sürekli devamsız 639 öğrencinin 102'si öğrenim görmekte oldukları okullarında eğitim öğretime devam etmeye başladı. 66 öğrenci mesleki eğitim merkezine, 126 öğrenci açık liseye yönlendirildi. 345 öğrenciye müdürlük tarafından ilgili kurumlar ile işbirliği yapılarak ulaşılmaya çalışılıyor. Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada öğrencilerimiz geleceğimizdir. Bu nedenle kayıt dışı ve sürekli devamsız öğrencilerimizin 498'ini okullarıyla buluşturabilmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Emeğe geçenlere teşekkür ederiz denildi. Bolu'da 4 liradan satılan 200 gram ekmek %25 zamlandı. 210 gram çıkarılan ve fiyatı 5 liraya yükselen ekmeğin zamlandığını Bolu Lokantacılar, Aşçılar ve Pastacılar Odası Başkanı Murat Abak açıkladı. 800 gramı 15 liradan satılan köy ekmeğinin de hem gramajına hem de fiyatında artış yapıldığı öğrenildi. 850 grama çıkarılan köy ekmeğinin fiyatı 20 liraya çıktı. Bolu Lokantacılar, Aşçılar ve Pastacılar Odası Başkanı Murat Abak, ekmek zammı ile ilgili olarak şöyle konuştu.
Şimdi biz zam yapmamak için çok direndik. Çevre illerimiz biliyorsunuz siz de 3 ay önceden bu zam olayına geçtiler. Biz asgari ücretin açıklanmasını bekledik ve dayanamadık artık. Asgari ücret de açıklandıktan sonra 5 lira yapma kararı aldık. Ancak 5 lira yeter mi? Emin olun 5 lira da yetmeyecek fırıncı esnafımıza. Sebebine gelince bunun çeşitli sebepleri var biliyorsunuz. Ekmek dedim mi ilk önce aklımıza gelen un.
Un fiyatları işte Haziran ayında 520 liraydı. Kasım ayında 560 lira oldu. Daha da ağır ağır çıkıyor. Ama sadece biliyorsunuz ekmek undan yapılmıyor. Neden undan yapılmıyor? Bu ekmeği yapan insanlar var. Sadece unu alıp ekmek diye satamıyorsunuz. Doğru mudur? Bunun üretilmesi gerekiyor, işlemden geçirilmesi gerekiyor. Bu da neyle gerçekleşiyor? İnsan gücüyle. Şu anda biliyorsunuz asgari ücret 5500 liraydı. 8500 liraya çıktı. Yani %57'lik bir asgari ücret farkımız çıktı. EYT çıktı. EYT'de gerçekten çok sevindik. Olması gereken bir şeydi. Ama gizli kalan bir yönü var. Esnaf yönü. Şimdi düşünün, bir fırında, bir restoranda çalışan insanlar var. 44 yaşında, 45 yaşında. Ve EYT'den evet emekli olmaya hak kazandılar. Emekli olacaklar ama bunların tazminatı nasıl ödenecek? İşletme bu tazminatları nasıl verecek? Çünkü bir işletmede 10 kişi birden emekli olmaya hak kazandı. Haklı olarak da emekli olmak isteyecekler. Ve bunların tazminatları var. Hükümetimizin bir açıklaması var bu konuda. Kredi olarak destekleyeceğiz dediler. Yani biz gene borçla, söylemesi tabirse borç alacağız ve borçlarımızı ödeyeceğiz. Borcu borçla kapatmaya çalışacağız. Yani ayakta durmakta zorlanıyoruz. Fırıncı esnafım da bunu düşünüyor. İleriki günlerde biz fırıncı esnafımızla da konuştuğumuzda emin olun dedikleri şey şu: ben bu mesleği bırakacağım. Artık dayanamıyorum, artık yapamıyorum. Söylemleri başladı. Yani ben korkum şu, ileride ekmek üretecek fırın bulamayacağız gibi geliyor. Keza lokantalarımız aynı şekilde. Hizmet sektörüyüz çünkü. Hizmet sektörü biliyorsunuz insan gücüyle olan işletmeler. Bu insan gücüyle oldu mu da tabii ki bir ücret yansıyor.
Büyük Cami Mahallesi'ndeki tarihi Yukarı Çarşısı'nda dükkanı bulunan 58 yaşındaki Murat Yıldırım, yıllardır baba mesleği olan çanta tamirciliğiyle geçimini sağlıyor. 30 yıldır eskimiş veya bozulmuş olan çanta ve bavulların tamir ve bakımını yapan Yıldırım, 10 metrekarelik dükkanında çalışmalarını sürdürüyor. Emekli olduktan sonra tamir işlerine daha çok ağırlık verdiğini ifade eden Yıldırım, meslekte artık çırak da yetişmediğini belirtti.
Biraz öğrenmişim. Sanki Mudurnu'da varmış gibi geldi. 30 senedir yapıyoruz.
Bu meslekte çırak yetişiyor mu?
Çırak yok maalesef çünkü kurtarmaz yapılan iş. Yani biz de emekli olduğumuz için bizi kurtarıyor. O da işte can sıkıntısına yani bizimki de. Yani yoksa çok para kazanan bir iş değil yani.
Vatandaşlar artık çanta almak yerine çanta tamirciliği, tamire mi gidiyor?
Ya bu aralar biraz yükseldi gibi işte bazen işte belli olmuyor. Bazen yükseliyor, bazen işte orta gidiyor yani öyle. Gene de alıyor millet çantaya.
10-20 sene sonra ne olur bu mesleğin geleceği?
Vallahi şimdi millet hep masa başında oturup para kazanma peşinde. Öyle iş kalmadı şimdi. Yok yani doğrusu. Onda Afganlar gelip yapıyor işte ayak işlerini. Onlara da kızıyorlar niye geliyorsunuz diye Afganlara da. Yani böyle giderse çırak mırak yok yani doğrusu.
Meslek kaybolup gidecek.
Kaybolur. Evet.
Çırak yetiştirme girişiminiz oldu mu birinin çırak?
Vallahi işte bazen çocuklar geliyor biz çalışalım falan diyorlar, 2 gün durup üçüncü gün gelmiyorlar ya. <laughs> Zor geliyor şunu yap bunu yap deyince.
Yangın saat 22.10 sıralarında Arifiye ilçesi Hanlıköy Mahallesi üzerinde bulunan bir geri dönüşüm fabrikasında çıktı. Alevlerin kısa sürede büyüdüğü yangın için bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin bölgede güvenlik önlemleri aldığı yangına Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı 21 araç ve 44 personel müdahale etti. Ekiplerin yoğun çabası neticesinde yangın yaklaşık 2 saat sonra kontrol altına alındı. Ayağından yaralanan bir itfaiye eri de olay yerinde hazır bekletilen ambulansta müdahale edildi.
Yangın dün saat 22.10 sıralarında Arifiye ilçesi Hanlıköy mahallesi üzerinde bulunan bir geri dönüşüm fabrikasında çıktı. Alevlerin kısa sürede büyüdüğü yangın için bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin bölgede güvenlik önlemleri aldığı yangına Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı 21 araç ve 44 personel müdahale etti. Ekiplerin yoğun çabası neticesinde yangın yaklaşık 2 saat sonra kontrol altına alındı. Ayağından yaralanan bir itfaiyenin olay yerinde hazır bekletilen ambulansta müdahale edildi. Dün gece saatlerinde çıkan yangının ardından ekipler yaklaşık 14 saattir soğutma çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor.
Gelir. Gelir kurtarıyor mu?